Hoş bulduk.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi P K X D LOL Surprise güncellemesi geldi. Ve LOL Surprise gizemi var. Bugün sizlerle birlikte LOL Surprise gizemini bulacağız. Astronot kıyafetini alacağız ve güncellemeyi, güncellemeye arkadaşlar bakacağız. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu yaptıysanız, seviliyorsanız o zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz başladı. Yani P K X D'deyiz, P K X D'deyiz arkadaşlar. Şu an LOL Surprise güncellemesi Miyav T V. Ben de arkadaş olmak istiyorum. Kabul ettim. Aramıza hoş geldin Miyav T V. Arkadaşlar ben şey LOL Surprise güncellemesine girdiğim için maalesef ilk açılımımızı yaptıramadım. Ama sizin için birazcık LOL Surprise güncellemesine bir değinelim. Ay yansıya tıkladım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmazsın zaten. LOL Surprise P K X D'de tüm dünyada sevilen oyuncak bebekler kendi tarzlarıyla P K X D evrenine geldi. Hadi bir göz atalım. Benzersiz bir deneyim. LOL Surprise topu unutulmaz bir kutu açılısıyla son buda bir deneyim sundu. Sahne görünümler. Raf aramızda özel LOL Surprise görünümleri ve eşyaları bir harika. İpuçları ara. P K X D evreninde LOL Surprise ipuçlarını ara ve albümünce yeni çıkartmanın kilidini aç. Kuaför salonu. Sihirli dokunuşlar burada gerçekleşiyor. Artık kendini LOL Surprise oyuncak bebeğine çevirebilir ve bolca eğlenebilirsin. Her zaman gibi. Burada arkadaşlar iki yüz T L'nizi almadıysanız iki yüz T L'nizi alabilirsiniz. Öncelikle LOL Surprise güncellemesini incelemek istiyorum arkadaşlar. İncelemek için de robota ısınlanıyorum.
Kuaföre gidelim mi?
Evet. Ve baktığımızda kuaförümüz değişiyor ve tabelada LOL Surprise diyor arkadaşlar.
Kuaför değişmiş. Ay.
Değişmiş evet. Aa, orada bir tane sürpriz kutusu gördüm galiba.
Ay, sürpriz kutusu var.
Sen de mi gördün? Robotumuz diyor ki selamlar, bunu görüyor musun? Evet. LOL Surprise Dobra ses getirerek P K X D'ye geldi. Modaya ayak uydur, yeni görünümler ve özel eşyalar evini sık bir hale getir. LOL Surprise E S P kullanarak ipuçlarını ara. Şaşırtıcı bir deneyim yasa.
LOL Surprise paketlerini gördün mü oradaki?
Evet, burada adamlarımız var. Arkadaşlar bu LOL Surprise'a özel kıyafetler alabilirsiniz ama ben almayacağım.
Bunlar şey.
Buraya çıkıp sürpriz kutuyu almak istiyorum. Alalım mı?
Evet. Ben alabilir miyim?
Tamam. Şimdi elli T L'mizi harcayıp içeceğimizi alıyoruz. Ama daha içmeyelim. Oraya ben getireyim vereyim sana. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geldik.
Al iç bakayım içeceğini ama kuaföre girme. Birazdan gireceğiz. Arkadaşlar sürpriz olsun.
İçtim. İçtim. Allah bir yere girdim. Allah bir yere girdim ya.
Evet arkadaşlar, bir aksaklık yüzünden yine aldık. İçeceğimiz maalesef bittiği için bir daha aldık. Şimdi kardeşim yukarıdaki sürpriz kutusu almak için içeceği izli içecek.
Şimdi içtim. Evet arkadaşlar, şu anda içtim içeceğimi. Şimdi şimdi koşuyorum.
Hadi. Zıpla.
Zıpladım ve aldım.
Acaba ne çıkacak?
O üç yüz
üç yüz altı üç yüz. Ya tek bu çıktı ya.
üç yüz
Bari bize bir güldürün ya.
Evet.
Güldürün ya.
Şimdi ablam girsin kuaföre.
Evet arkadaşlar, şimdi kuaföre bakıyoruz. Acaba kuaförde ne bir değişiklik var? Elbiseden astı. Bakalım.
Bakalım. Bir fıs fıs alalım mı? Ne olacak?
Bakın burada ne var? Sipsak makyaj sprey.
Aa!
Bir de sipsak makyaj sprey var. Hem de su geçirmiyor ama benim kalbim sarıdan yana.
Ben bastım. Ben bastım.
Ve aldık arkadaşlar.
Ya, ben sıkabilir miyim?
Beyazı sık. üç.
Sıktım.
Aa!
Aa, sadece göz oldu.
Çok güzel oldu bence. Değil mi? Çok tatlı oldu. Acaba yeni elbiseler geldi mi?
Evet.
Bu, ay,
Ben geldi diye hissediyorum.
bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Ee, şimdi hani ben kostüm falan alacağız. LOL Surprise bize bir şey yapacağız. Dedim ya, eğer bu video tam olarak sığmazsa arkadaşlar diğer bölüme kalıyor. Haberiniz olsun.
Peki LOL Surprise gizemi ne?
LOL Surprise gizemi var. Onları artık diğer videoya saklamayalım mı?
Bak LOL Surprise gözü gösterteyim mi? Benzemiyor mu? Bak. Gel gösterteyim.
Aa, ama öyle yapmasaydım.
<laughs> Sen zaten şeye girdiğinde o göz...
Arkadaşlar ben giymeye girdim. Maalesef LOL Surprise kıyafeti satılmıyor. Bunlar hiç marka satmıyor ya.
Evet doğru. Ya da bizim tablette yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar LOL Surprise güncellemesini tanıtabileceğim kadar tanıttım. Bir de eşyalar var galiba. Şimdi LOL Surprise gizemine gelelim mi?
Evet.
Evet.
Şimdi LOL Surprise düzeninde arkadaşlar dediğim talimatla öncelikle bir tane petiniz olması lazım ama söyleyeyim.
Neden?
Gel şimdi. Öncelikle buraya süsleri koymuş.
Pet Shop'a mı giriyoruz?
Evet bak buraya diyor ki ilk başta hayvana su içir. Mama yedir, banyo yaptır diyor ve sonra bir tane LOL Surprise ipucusu çıkacak ve LOL Surprise gizemini bulacağız.
Aa, çok heyecanlıyım.
Evet. Şimdi hayvanımız bir su içsin. Gerçekten de susamış bu arada.
Nerede emojisine bakıyorum.
Ama arkadaşlar ben bu P K X'de bir daha videosunu çektim. O video gerçekten çok kötü oldu. Ama bu su içince üçte birini alıyorsun. Su uyutmuyorsun. Mesela banyosu
Hayır, ye, mama yediriyordum.
ise banyosunu yaptırıyoruz. Yine bir tane iki çıkartma alıyoruz. Bir de maması yedirince bir tane çıkartma alıyoruz. O çıkartmayı ben yaptığım için evde şu an arkadaşlar. Şimdi ikinci sebze yapalım. Bu arada bunu yapmayı unutmayın, kesinlikle veriliyor. Bu arada paramız olmuş.
Aa, pet suyu.
Bak. Pet suyu değil. Pet'e mutasyona uğratan şey. Şimdi arkadaşlar ilk şifremiz bu. Aldık biz.
İstersen değiştirebiliyor musun petini?
Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi ikinci ipucuya girelim.
Nasıl ya?
İkinci ipucu Crawford'e. Crawford'e hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi Crawford'e baktığında hiçbir şey yok. Aa ben birazcık turlayayım diyorsun. Ve burada bir şey karşılıyor. İlk başta saç fıstığı alıyorsun ve koltukta saç fıstığı sıkıyorsun ve bir şey ortaya çıkıyor. Burada LOL Surprise diziminin ipucusu. Şimdi gidip bu talimatlarını yapalım.
Ama senin zaten fısfayını sıktın sen.
Yüz değil, saç için.
Aa, saç fısfayı mı? Kaç T L o acaba?
Şimdi yaptı.
Mavi olan mı mavi?
Fark etmez.
Ben şunu alalım diyorum.
Onu no nesi saç boyasını alıyoruz, tıkla.
Tıkladım ve aldık.
Aldık. Şimdi arkadaşlar koltuk hangi koltuktu?
Şu pembiş.
Bu muydu? Şimdi oturuyorum ve sıkıyorum.
Evet.
Sen sık.
Galiba öbürüydü.
Sen sık.
Bilmiyorum. Ay çok güzel olduk.
Ama diğeriymiş.
Allah, yanlış yaptım.
Maalesef. Şimdi arkadaşlar ben yine alacağım. Ama bu sefer e, acaba sarı mı alsak?
Pembe mi alsak?
Sarı al.
Maviymiş bu. Yeşil. Biraz yeşil mi daha güzel? Ama yeşil olmaz artık. Sarı alıyorum. Ay, yani pembe alıyorum.
Sarı aldım.
Oo hayır, çok pahalıymış. bin T L biz alalım en iyisi. dört bin T L bize o. En çok galiba o kullandırırız. Bir de diğer koltuk bu sefer olmazsa valla
Dolandırıcılar.
dedik. Oha, olmuyor.
Dolandırıcılar.
Gerçekten olmuyor. Olsun arkadaşlar, siz yapın. Belki siz olur. Bu arada mavi saçlı çıkıyorum etrafa. Şimdi üçüncü ipucumuz.
LOL bebeğe benzedin gerçekten güzel seriye.
Üçüncü ipucumuz burada arkadaşlar.
Krezranda.
İlk başta koltuğa oturuyoruz. Sonra crazy run yapıyoruz. Ve bir tane yine ipucu geliyor. Bu üçünü yaptıktan sonra arkadaşlar LOL Surprise gizemini çözüyoruz.
LOL Sürpriz gizemi mi?
Evet.
Ama en çok LOL Sürpriz paketlerinde işaretler mişaretler oluyor.
Şimdi arkadaşlar oturmak için koltuğa gidiyoruz.
Şık ol.
Evet, bu koltuk. Şimdi birazcık oturalım. Ben oturdum arkadaşlar. Yine şey aldım. Buraya oturmanız lazım bu arada. Bir şey veriyor gerçekten. <laughs> Verdi.
Sana verdi mi? E, yaptıkların şey.
Şimdi Crazy Run'da birazcık yarışıyorsun. Hatta yarışıyorsun bir tur. Hatta iki tur bile olabilir. Aa, hiç kimse yok mu şansımıza?
Takıldık biz de.
Ve vasla diyorum. Mavili saçlı saçlı gidiyoruz.
Başladık.
Evet. Bu arada arkadaşlar dans yaparsanız daha da iyi kazanıyorsunuz.
Bir de şöyle yaparsınız.
Aa, şöyle şöyle değil mi? Zıplayacaksın bu arada.
Zıplarsan daha da az şey oluyor. Daha da çok fazla enerji tüketiyorsun. Daha da fazla enerji tüketiyorsun demek istedim. Takıldık bir an.
Hasbinallah.
De tıktık de tıktık.
Ata çevirdin beni.
Ama ata benziyorsun.
Vallahi ben sana atı göstereceğim. Tam göstereceğim.
Video bitince anne ablam bu gerçekten bana gösterecek galiba.
Yok yok, şaka diyorum. Şimdi e, hadi oynayalım.
Hadi çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol de de de.
Tamam, keser misin şunu? Videomun nesi kaynağı? Gerçekten arkadaşlar kardeşimle biraz kavga etsek de videonun nesi kaynağı resmen de.
Tık tık tık. Allah düştük.
Düştüm konuşurken.
<laughs> Bu sefer gerçekten düştüm.
<laughs> Düşüşün çok komik. Asıl
Ya hiç kimse de kalkmıyor. Sinirim olacak. Hemen dans etmeye devam.
<laughs> yanlış kapı vurdu yüzüne. Ay lol bebek gözleri gitti. Şaka yaptım. Tabii ki de kimsenin birinci olamadığı kişi Eylül.
Şimdi bir kez daha oynuyoruz arkadaşlar galiba. Fena değildi. <laughs> Oynadım yine şey verdi ama üç kez olacağı için arkadaşlar bir daha oynayacağız galiba. Şimdi on beş saniye içinde diyor. Bekleyelim o zaman. Şu an başladı. Hemen bu sefer kardeşim oynayacak.
Benim marifetlerimi görün şimdi. Şimdi girdik.
Başarılar.
Bunun sesi neden hiç çıkmıyor?
Misafirin sesi kısık olduğu için sesimiz arkadaşlarımıza daha iyi gitsin diye sesi kısıyorum.
Tıp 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 tıp
üç, iki, bir, sıfır. Başla.
tıp tıp. Yuhu! Allah! Kafamı çarptım be.
En azından çıkartma alıp Brawl Stars gizemi çözüyoruz hem de para kazanıyoruz. Para bizde.
Yuhu! Kafamı dağıtma. Yani dikkatimi dağıtma. Dikkatimi dağıtmayın.
Tamam. Hadi sen odaklan.
Tamam.
Konuşma.
Kestirme yoldan gittim bu sefer. Allah.
Düştüm.
Düştük. Ah. Allah. Yine düştüm ya.
<laughs>
Ben bu kısımda iyi değilim arkadaşlar. Yanlış kapıyı seçtim. Buraya bakayım.
Hadi biraz hızlı ol.
Tık tık. Tamam. Tık tık.
Süre bitiyor.
Allah. Yandık bir gidin ya.
Bir de bir dakikada.
Yuğulanmak istemiyorum.
<laughs>
Çünkü kaybedince yuğuluyor.
Şu an bir dakikadan az süren var.
Deh tık tık deh tık tık. Kapılar da bir doğru çıkmadı gitti. Allah yandık. Allah. Allah. Bu kapıların rengi neden benim saçımla aynı? Ve geldik. Yuhuu. Arkamdan pelerin çıkıyor.
İnşallah bu sefer ödül kazanabiliriz diye söylüyorum.
Şu kızın yeleğine mi?
<laughs> Boş ver, orayı karıştırma. Gerçekten güzel şeyler aldık. Hatta bir tane ekstra para bile, hatta iki elmas bile aldık.
İki elmas bizde. Şöhret bizde.
Gerçekten çok güzel oynadın.
Çıkışım senden hızlıydı. Vıy!
Şimdi arkadaşlar galiba verdi soğan, evimize gidiyoruz.
Aman. LOL Surprise'ın gizemini çözdük mü?
İpuçlarını aldık. Acaba LOL Surprise'ın gizemi ne?
Anam! Bu tabletin artık sana krizi var.
Yok bana. Çünkü arkadaşlar videonun başından beri hep kardeşim aldığını tablet donup duruyordu. Bir hatalar yapmaya başladı. Gerçekten kardeşime krizi oldu. Sonra galiba bana oluyor ama bana olmaz tabletim. Şimdi eve doğrudan ısınlanıyorum. Ben de bak P K X D'yi sildiğim için sebep.
Senin evine bakalım.
Ama gerçekten evin bomboş olsa da çok eşyam var. Şimdi eve düzenlemeye giriyoruz. Burada bir yerde olacaktı.
Aa, o ne? Şuna ne?
Farklı söylüyor.
Ha.
Bir dakika.
Hmm. İpucu mu bu? Bu ne?
Bunun altı var ama niyeyse vermemiş ama biz yaptık arkadaşlar.
Allah Allah.
Neyse bunu zaten tamamı verse bir şey olmuyor. Şimdi gelin asıl LOL Surprise'ın gizemini çözelim.
Bak adam şey yapıyor. Hmm.
Umarım ben de çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi şuradaki robota gidiyoruz. Önümüzdeki robot görüyor musun?
Evet. Deh dıgıdık deh dıgıdık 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 dıgıdık. Koştuğunda dıgıdık dıgıdık ses çıkıyor. Hmm.
Evet.
Ben alabilir miyim?
Evet. Şimdi kırmızı aksa uzak oluyor. Sarı yakın oluyor. Yesi de buldum diyor. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu an bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hatta açtık bile arkadaşlar. O yüzden bugünkü videomuz buraya kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz
Like atmayı ve abone olmayı
unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Diğer P K X D bölümünde LOL Surprise'ı dizemini çözeceğiz arkadaşlar. O zaman şimdilik görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.